Evet dostlar, bugün sizlerle Age of History Küba serimizin ikinci bölümüne karşınızdayım. Bir önceki bölümde biliyorsunuz ki Küba olarak hem diplomasi, hem ekonomi, hem teknolojik, hem de sınırsız açıdan bayağı bir ülkemizi büyütebilmiştik. Ekonomik açıdan bizim şu an asıl rekabet ettiğimiz ülke Venezuela. Venezuela seksen altı bin ekonomi, biz ise yüz on yedi bin. Ba-, oyunun başında Venezuela bizden fazlaydı. Arada yirmi otuz bin ne fark vardı? Biz ekonomik olarak ve teknolojik olarak Venezuela farkımızı attık. Bizim amacımız şu gördüğünüz takım adaları kendi elimize, kendi hegemonyamız altına alıp Venezuela'yı ele geçirip Venezuela'nın yeraltı kaynakları, biliyorsunuz ki Venezuela'nın altında çok değerli petroller var. Ve biz bu petrollere ulaşabilmek için elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Onun dışında yaptığımız diplomasi sayesinde Amerika ile ilişkilerimiz ellinin üstüne çıktı. Hatta bir kez daha geliştiriyorum. Amerika ile ilişkilerimizi iyi tutmamız lazım. Rusya ile bir kez bir yapmıştı. Bir saniye, bu Amerika'ymış, kusura bakmayın. Sonra Çin'le ilişkilerimiz artı on sekiz, bir kez daha yapıyorum. Rusya ile gelişecek ilişkilerimiz, ona da bir diplomasi puanı gö-, şey, ilişkileri gönderme diploması gönderdim. Şu an olarak baktığınız zaman biz bayağı bir güzel ilerliyoruz. Hatta senle de bir yapalım ya, aynen. Senle de yapalım. Şu an bence gayet güzel ilerliyoruz dostlar. Umarım bu süre böyle devam eder. Video geçmeden önce kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Şimdi yapacağımız işler şu. Hemen paramız, o paramız bayağı birikmiş lan. Hemen şöyle bir tek ekonomik yatırımlar sanki bir yarım kalmıştı diye hatırlıyorum. Hemen sizlerle bir de şu ekonomik yatırımlara kaldığımız yerden son hızla devam edelim. Ve siz de hemen şu aşağıdan kanala abone olmayı ve vid-, mutlaka video like atmayı unutmayın. Abone olmasanız bile like atarsanız çok sevinirim dostlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde bütün şehirlerimize ekonomik yatırımlarımızı başlatalım dostlar. Ee, hareket puanımız bitmiş. Tamam, sıkıntı yok. Evet, bayağı bir artıyor ya. Şu manuel ekonomik yatırımlar çok güzel. Vallahi kesinlikle öneririm. Herkes öneriyor. Bir de mallar yatırım yaptığımız zaman şu, e, her tur gelen, e, gelirimiz bayağı bir artacaktır. Mallar yatırımının ben faydasını çok gördüm bu arada. Harbi sağlam mallar yatırım yaptığınız zaman ülkeniz bayağı bir kalkınıyor. Tabii önce bir ekonomik yatırım, teknoloji yatırım, ondan sonra mallar yatırım yaptığınız zaman, çünkü siz bir nüfus yetiştiriyorsunuz ve bu nüfusu nitelikli hale getirebilmek için, istihdam edebilmek için sizin iş kolları oluşturmanız lazım. Teknolojinize ve ekonominizi güz-, ekonominizi güzelleştireceksiniz ki yeni doğan bebeklere, yeni doğan çocuklara da güzel imkanlar sunabilirsiniz. O yüzden ben bence yetişti, bayağı bir güzel çaptık. Ee, gerekli imkanları sunabileceğimize inanıyoruz ve ben mallar yatırımına başlattım. Mallar yatırımı biliyorsunuz ki nüfusu arttırıyor. bir milyon iki yüz kırk yedi bin, e, nüfusumuz var. Evet, her tur elli iki, elli beş. Her tur dört beş bin falan herhalde çocuk doğuyor. üç bin çocuk doğuyor her tur. Aynı, bir dakika. altmış bir bin, e, altmış iki bin. Bazı, bazı herhalde bug mı? Bazen bir, bir geçiyor bir geçmiyor, anlamadım. Neyse, ben mallar yatırımını yapayım. Çünkü biliyorsunuz ki önceki bölümde yeni yerler fethetmiştik ve bu yeni yerlerdeki nüfusu da arttırmamız lazım. Burası bizim özel has topraklarımız değil. Buradaki nüfuslar artarak böylelikle yeni nüfuslar yetiştirerek yeni ordular, yani yeni ordular sağlayabiliriz ülkemiz adına. Dünyadaki savaşlara bakacağım ben bir yandan da. Ee, şu Norveç, Hollanda. Ee, tamam bak, bu önemli bir savaş. Avrupa'nın ortasında. Kuzey Kore, Güney Abo.
Abo. Bu Kuzey Kore Güney Kore savaşını ben neye benzetirim derseniz şu an Amerika'nın baş düşmanlarından birisi olan Çin. Çin ile Amerika'nın savaşı olarak nitelendiririm ben bu savaşı. Ve Güney Kore bu savaşı önde götürüyor. Bir yandan tur atlayalım, bir yandan da şu savaşı izleyelim dostlar. Ve Güney Kore Kuzey Kore'yi yendi ve topraklarını Kuzey Kore topraklarına yönelik ha-, bayağı bir ilerletti. Güney Kore ile ilişkilerimiz nasıl bizim? E, kötü. Pek Kuzey Kore ile onunla da normal. Neyse ben buralara çok karışmıyorum dostlar. Buralar uzak bana to-, bana uzak topraklar. Ben şu an amacım kendi etrafımdakileri alıp, tabi ilerleyen dönemlerde belli olmaz. Belki Güney Kore bizim sömürgemiz haline gelir. Ama bilemeyiz. Ee, bakayım bu arada bir yan teknolojik yatırımlar neticesinde bana bir he, yapmadığım halde gelmiş. İyi tamam. Ben severim böyle beleş teknoloji puanlarını. Ee, bakayım bir şu an nüfus, şu param tamamen bitsin. Ben öyle videoyu devam ettireyim. Öyle yeni ordular basıp yeni savaşlara devam ederiz dostlar. Evet dostlar, ben parayı eksiye bayağı bitirdim parayı. Bitsin görmeniz adınıza bir durdurdum videoyu. Ee, nüfus şey, her türlü gelirimize çok fazla şey olmadı. Bu arada giderimiz var bizim ya. Giderlere bir bizim ordu sayımız ne kadar? Bak şuraya bir ikmal kampı mesela yapacağım. He kale, kale ikinci seviyeye çıkartması lazım. Ben şu başkentimize gerekli bazı yatırımları yapacağım. Başkentimize bak mesela bir sığınak kesinlikle inşa edilmesi lazım. Başkentte sığınak olmazsa olmaz aga. Bu arada biliyorsunuz ki biz teknoloji olarak geriden başladığımız için diğer ülkeler, e, şey ulaşma ihtimali daha yüksek. E, nasıl desem nükleer reaktör inşasına, yani nükleer gücü ulaşma ihtimali bizden daha yüksek. E, biz bunu acilen kapatmamız lazım. O yüzden teknoloji yatırımlarına da önem vermemiz lazım. Bir festival yapayım. Buradaki halkın mutluluğu yüzde seksen altı görüyorsunuz ki bunu olabildiğince arttırmamız lazım. Asimilasyon işlemleri yapalım. Tamamen bizim olsun buradaki halk. Ya tamamen bizim halkımız olsun. Bizim milletimiz olsun buradaki halk. E, bir giderlere yeniden bakacağım ben. Giderlerimiz yani yüzde ikilik askeri gidiyor. Tamam, bu normal. O da o kadar da olacak. Şu iki yüz bin bandına gelsin şu param. Öyle ordu basmaya başlayacağım. iki yüz bin bandına geldi. Evet tamam. Ordularımızı basalım kendi ana karamızdan. Hatta buradaki ekonomi yani tamam normal. Bak bir kısmını da şuralardan basacağım. Diyecektim ki adam akıllı zaten param kalmadı. Böyle bir biraz daha biriktireyim de şöyle. Evet tamam. Bir şuradan da basalım. Ee, hatta bir şey diyeyim. Şuradan bir kez daha basabiliyoruz. Şimdi ben bunların hepsini denize, hatta dur ya. Denizden ziyade şuradan büyük ihtimal şuraya bir geçiş vardır ya. Ben en azından öyle tahmin ediyorum. Oraya gönderdim. Neyse sıkıntı yok. Oraya bence bir orada bir şey vardır. Geçiş vardır diye tahmin ediyorum. Olmazsa denizden de saldırırız ya, çok da önemli değil. Ordularımız gelsinler hemen şuraya. Hatta ben şuraya bir liman da inşa edeceğim dostlar. Burası artık ya biz topraklarımıza önem veren, halkımızın işini kolaylaştıracak yöntemlere direkt başvuruyoruz. Hiç böyle on aydır on aydır onlarla uğraşmaya gerek yok. Direkt inşamızı ve inşa emrini veriyoruz oralara, limanlara vesaire. Ee, şuraya da liman inş-, inşa edelim. Kendi halkımızı unutmayalım. Bak mesela şuraya da bir liman inşa edilmesi lazım. Şöyle. Ha, bu limanlar önemli bak aga. Şuraya da bir inşa edilmesi lazım.
Tamam, şimdi oldu bence. Hatta şuraya da bir tane inşa edelim de öyle. İçim rahat etti şimdi, tamamdır. Ee, paramız da elimizin altında biraz bulunsun. Tamam, ben şimdi e, şu adalara bir baya büyük bir sefer düzenleyeceğim. Senin müttefiğin buralardan bir yerden mi? Aynen şurasıymış. Tamam, o da savaşa katılsa katılır. Onunla bir şu an için derdim yok. Sınırım da yok çünkü. Sana, sana buradan gidemiyormuşum direkt, tamam. Donanmamla şuraya çıktım. Buradan takım adalar tamamen benim elime geçmesini istiyorum ben. Evet, müttefiği hemen yola çıktı. Müttefiğin direkt denizdeyken işini bitirelim. Ee, hatta bir şey diyeyim mi? Ha, tamam, bir dakika, kusura bakmayın. Ben bir yandan şunları da hatta savaş ilan edeyim mi lan? Ama yok, hepsi bir yandan. Ee, bir dakika ya. Ben aslında buraları ele geçirip ne yapacağım ben biliyor musunuz? Bakın buranın ekonomileri. Bir saniye dostlar. Hemen aklımdaki planı anlatayım size. Bir saniye lan. Şurası, he, tamam. Şurada Saint Lucia, bak bunun dört yüz on üç ekonomi. Şuraya bakmanızı istiyorum sizden. dört yüz doksan dokuz, yedi yüz yirmi iki, ee, bir dakika şurası kimin? Bir dakika, iki yüz yetmiş dokuz, sekiz yüz bir. Ya şuranın ekonomileri, nüfus ya vesaire bunlar düşük. Ben buraları ele geçirirsem yarın bir gün Amerika bana savaş ilan ettiği zaman şu adalar üzerinden ta şöyle şuraya kadar ilerleyebilir. Ben şurada bir vasalım olursa en azından buram, burayı vasallar yönetir. Ya vasal hem buranın ekonomisini daha da güçlendirir diye inanıyorum. Ben gerekli fonu da sağlarım şey vasalıma. E, onun dışında vasal da yönetir. Ben böyle e, ayrık ayrık topraklar ya, bunlara kontrol etmesi de ekstra zorlaşır. Buraları tek bir devlete bağlasak sanki daha mantıklı gibime geliyor. Ben mesela şurada savaş ilan edeyim bir. El Salvador'la ile müttefikmiş. El Salvador nerede lan? Her neyse ya, ben bir şey yapayım da. Evet, donanma savaşında tabii ki de bizim donanmamız üstün geldi. Bir tur sonra da bakayım şuradan şuraya geçiş yokmuş. Tamam, şu donanmamız direkt şuraya çıksın o zaman. Ee, başarısız oldu. Bu tur başarılı olur. Evet, şöyle şuradan şuraya geç, geçmesi için şöyle he, direkt yol varmış, tamam. Ben şuralara hatta direkt savaş ilanlarında bulunuyorum. Bayağı saldırgan ilerliyoruz. Bayağı hatta ya, bu saldırganlık halis değil ama artık yapacak bir şey yok dostlar. Şuraları dediğim gibi ya, ben bu adalarla uğraşmayı pek sevmiyorum Age of History ikide. Çünkü hem buranın ekonomilerini de geliştirir diye tahmin ediyorum ya. Bence bir zahmet de şey yapsın. Ee, yeni oluşturacağımız vasal oraları halletsin yani aga. Ben şimdi şunu şuraya çık hemen şey yapayım. Şuraya bir liman inşa edelim ya. Vallahi limansız yer olmaz. Bir, sak bir dakika. Şurada liman var mıydı? Varmış. Tamam, olsun bir zahmet. on bin ordumu şöyle denize çıkartayım. He tamam. On, aha bak, donanmamız direkt orada kalması aslında güzel oldu. Buradan benim topraklarıma direkt sızabilirlerdi. Ee, ona da engel olmuş olduk. Burada evet bir sürü devletle savaştayım dostlar. Buradan direkt diğer top, top şey devletlere saldırıyorum. Toplara diyorum lan. Ee, şöyle ilerleyelim dostlar. Buralarda Küba hakimiyetini getireceğiz. Küba'da burada Küba artık bura, bak buradan iki tane devlete direkt iyi lan uğraştırmadı. Ben buraları direkt hemen şöyle barış antlaşmalarını imzalayayım. Hemen kendime bağlı. Bak mesela direkt hepsini buradan yapabiliyor muyum lan? Şöyle bakayım bir. Olmuştur herhalde ya.
Evet, benim elime geçmiş. Şöyle şunu da hemen şey yapalım. Şuna ele geçiyorum. Tamam. Bir sürü barış antlaşmamız. Oo, şu ne lan? Şu üste bakar mısınız dostlar? Şu üste. Neyse tamam. Hemen ben şunda da barış antlaşmamı imzalayayım. Onun dışında senden de imzalayayım barış antlaşmamı. Şöyle. Ee, seni de bakayım bir, sen neredesin? Senin bu iki toprağını alayım. Onun içindeki topraklarını şu an e, ilgimi çekmiyor. Göremiyorum da zaten nerede toprağın. Ya, müttefiğinin toprağı yüksek ihtimalle. Ee, he, siz de siz de kalmışsınız. Tamam. Siz de hemen şey yapalım dedim. Çünkü bu aslında bir an aklıma da geldi dedim bu kadar az devlet olmaması lazım. Yokmuş da zaten. Tamam. Vallahi iki saat barış antlaşmalarıyla uğraştık. Tamam ya. Heh. Şunları bir, bir araya getirelim. Şu an ben hemen direkt asimilasyonlara para vermek istemiyorum. Direkt bir vasal serbest bırak diyorum. Bak şu ada benim olur. Ama şuraları ben fırça şeklinde şu fırçayı seçeceğim. Şöyle dostlar buradan başlıyorum. Şuraları. Hatta şuralar benim olsun mu? Ee, yani bu yok ya, salacağım. Vallahi şuradaki başka bir devlet ilgilensin benim yerime. Ee, Küba sömürgesi değil mi lan direkt? Küba sömür... Bir dakika, full büyük olsun. Bir dakika full sileyim şurayı bir dakika dostlar. Küba sömürgesi. Nasıl yani yap, bu da yok lan, Küba sömürgesi dersek de e, nasıl olsun? Küba kolonisi diyeyim aynen ya. Küba kolonisi. Vallahi koloni de olmadı aslında ama neyse, kırmızı yapalım şunu da. Ee, Vasal'ın başkenti de şurası bence idealdir. Vasal serbest bırak dedim. İlerleyen dönemlerde belki adını da değiştiririz. Artık burada hep sen, senden vergi almayacağım. Vallahi yarın öbür gün senin şeyinle de uğraşacağım. Nazınla da uğraşacağım. İlişkilerimi geliştireceğim. Gerektiği zaman seni ee, direkt kendi topraklarımda katarım, haberin olsun. Ona göre ayağını denk, denk al. Bakıyorum bir, bir yapacağım başka bir işlem var mı? Yok gibi. He bir dakika şey var. Bir dakika kanunlara bakmam lazım dostlar. Kanunlardan evet on sekiz tane. Bak vassallar üzerindeki etkimi arttırmak istiyorum. Vassalım üzerinde etkim olsun evet. yirmi sekize kadar yükselttik. Bayağı bir yükselttik aslında. Tamamdır. Buradaki topraklarım artık benim tarafından bir, benim, e, yönettiğim bir ülke aslında yönetiyor. Bir saniye, yüz otuz sekiz bin. Ve biz bu arada bunun hükümetini de değiştirebiliyoruz. Bir dakika, evet çok iyi aklıma geldi. Hükümet biçimini değiştirebiliyoruz dostlar bunun, biliyorsunuz ki Kanks iki nokta bir ile. Vasalın savaş planı değişti. Şu an savunma planında kal sen. Vasalın ekonomik politika sivil ekonomik olsun. Vasalın kanunlarını yönet. Ee, dünya ile ilişkilerini geliştirsen aynen ya. Senin dünya ile ilişkilerin önemli. Beni boş beleş işlerle uğraştırma. İ-, ilişkilerini iyi tut. Başkası sana bulaşırsa icabına bakar ama ilişkilerini iyi tutacaksın. Gidip insanlar atar gider yanma. Vasalın hükümetini yönetelim. Komünist. Ee, bakayım Vasalın hükümetini yönet dedik. Vasalın kanunları. Onun dışında her şeyi, vasalın teknolojisini bile yapabiliyoruz mu? Yo, onu yapamıyor muyuz? Vasalın teknolojisi. He, bu onunki galiba. Aynen, o kendisi yapıyor bunu.
Evet, biz çünkü nüfus artışımıza bakayım mı bizimkine? Ee, nereden bakılıyordu şuna? Bir dakika lan, şuradan teknoloji puanlarımız nerede? Bir dakika, kafam karıştı bir dostlar. Heh. Şuradan teknolojiye baktığımız zaman evet, bu bizimki değil, on ikiymiş. Onu kendisi herhalde dağıtmış oyunun başında. Her neyse bakayım bir. Onun dışında yapacağımız bir iş kalmadı gibi gözüküyor. Ee, evet ya, tamam tamam, daha bak yapacağımız bir iş kalmadı. Odaklan, video on iki dakika oldu. Vallahi şuralarla uğraştık, biraz gereksiz oldu ama yapacak da bir şey yoktu. Ben geri ekonomik yatırımlara devam edeceğim ya. Çünkü Venezuela bana yaklaşmış. Ben ekonomik olarak Venezuela'nın en az iki buçuk katı olmak istiyorum dostlar. Öyle Venezuela savaşı ilan etmek istiyorum. Çünkü benim ordumun hiç kaldırmadığı, benim ekonomimin kaldırmadığı bir ordu. Onun ekonomisi hiç kaldırmaz. Öyle düşünsek daha iyi olur. Bir dakika, şu ekonomilerimizi bir yandan yapalım. İkisi bir yan, bir yandan konuşup bir yandan onu yapmak zor oluyor bazen, kusura bakmayın. Şöyle. Bence güzel bir başlangıç yaptık dostlar. Yani şu adalarda bizim hegemonyamız adını aldık ya. Ya şu an bir, bir şey diyeyim mi? İşin böyle, böyle Amerika kısmı bitti. Adalarla madalarla uğraşıyorduk. Amerika kısmı benim gözümde bitti. Bundan sonraki amacım benim şu Meksika ile ilişkilerimi geliştirmem lazım. Meksika önemli. Amerika'ya bakayım. Amerika ile ilişkilerim bak gerilemiş. ellilerdeydi, gerilemiş. Çin. Çin ile ilişkilerim iyi ilerlemiş. Ee, Rusya, Rusya ile ilişkilerim eksi, Rusya ile pek ilerlemiyor ya. Çok aşırı da gerilememiş. Gerilemiş ama çok aşırı da gerilememiş. Neyse artık ya, tamam. Biz ama eskisi kadar güçsüz bir devlet de değiliz lan. Ekonomik olarak da. Bak aslında güzel yatırım yapmışım lan bir önceki tur. Bir saniye dostlar. Paramı yine biriktireyim. Şöyle yüz elli yüz yetmiş bin bandlarına getireyim. Ondan sonra bir, bir şey daha yapacağım ben. Bir yatırım daha yapacağım. Şöyle sağlam yatırımlar yapacağım. Şöyle her bir şehrimize ayrı ayrı manuel yatırım, ekonomik yatırımlar yaparak olabildiğince, e, belli başlı ekonomik şehirler belirleyeceğiz. Çoğu şehirde yaptığımız gibi. E, Les Gonuvies. Bir an Les, Los Angeles zannettim şehrin adını. He, oraya hareket falan bak. yüz elli iki bin ekonomi, yüz elli altı bin, yüz altmış bir bin, yüz altmış beş bin, yüz yetmiş bin. yirmi bin kadar artmış lan herhalde. yüz ya da yirmi beş bin mi? Bir saniye dostlar, param yok ama. Ee, bir yandan artsın da şu tabi. Param olmadığı için pek bu sefer yapamadım. Ee, bir hatta paramı biriktireyim. Güzel ekonomik yatırımlar yapabilirim. Hatta ben iki yüz elli bine getireyim, öyle devam ettireyim en iyisi videoyu. Çok sıkmasın hem sizi de. Dostlar ben dayanamadım. Ekonomi iki yüz elli bin yapacaktım ya. üç yüz elli yedi bine kadar çıkardım ekonomiyi. Ve şu an bizim ekonomimiz üç yüz elli yedi bin ve şu anki ana rakibimiz Venezuela'nınki yüz kırk iki bin. Ya adamların iki katı, iki katı olduk herhalde. Hatta iki katını geçiyor mu? Yok, tam iki katı. Ee, bir de bunun üstüne teknolojik yatırımlar yaparsak bence çok daha güzel olur gibime geliyor. Şöyle teknolojik yatırımlar bakımından mesela Amerika şu an birinci, bir nokta birlik teknoloji şeyi var. Mesela şununki bir, he, bir nokta on hatta, kusura bakmayın. Çünkü bu bir nokta sıfır yedi, bir dakika, aynen bir nokta on, aynen öyle. bir nokta on bizimki sıfır nokta yetmiş üç. Bence biz teknolojik yatırımları da yapmalıyız. Ama ben bunu da video arkasında yapacağım. Buralarla sizi fazla sıkmak istemiyorum. Evet dostlar, ben arada ne kadar teknolojik puanımızı yükselttim tam farkında değilim ama siz aradaki geçiş hızlı gördüğünüz için teknolojimiz ne kadar arttığını görmüş olacaksınızdır. Ee, ben bir nokta sıfıra kadar teknolojimizi yükselttim. Mesela bak Türkiye'nin ekonomisine bakacağım bir. Türkiye'nin ekonomisi beş yüz yetmiş iki bin. Bakayım.
Bizimkine bakayım hemen hızlı bir şekilde dostlar. Bizim ekonomimiz ise üç yüz elli yedi bin ve biz bir nokta sıfır. Şöyle bir tura atlayayım. Aramızdaki fark da şu kadar dostlar. Aramızda çok az bir fark var. Bence biz yapabildiğimiz kadar teknolojimiz şu anki ekonomimize göre gayet yeterli. Benim şimdiki yapacağım bir şey, hemen şu teknoloji puanlarını dağıtayım. Oo, bayağı bir gelmiş lan. Şöyle on, on altıya kadar çıkarttım. Şununla da şey yapayım. Nüfus artışına da vereyim. Ticarete vereyim. Eee, şu or yönetime vereceğim ya. Orada bakımını aslında verebilirim. Neyse, bir kanunlara bakacağım bu arada. Kanunlar bazen baka giriyor. Heh, vassallarım üzerindeki etkisini art, etkimi arttırayım acilen. Dünya ile ilişkilerimi geliştireyim. Ben habire her seferinde diplomasi gö-, şeyi göndermek istemiyorum. Savaş propagandası yapayım otuz beş kadar. Altyapı projesi oluşturayım. Altyapıya hiç yatırım yapmamışız. yirmiye kadar getireyim hatta. Vasalım üzerine şöyle dağıtayım birazcık. Şunlara geçtirdiğim zaman evet. E, kanunlarımıza dağıttığımıza göre Venezuela ile kendimizi karşılaştıralım. Bizim üç yüz elli yedi bin ekonomimiz, onlar ise yüz altmış bin ekonomi. Nerede? İşte aramızda iki kat ekonomi farkı var. Ee, onun dışında baktığımız zaman nüfus konusunda evet bir nokta yedi yüz yetmiş iki bin. Eyaletlere bakayım, eyalet sayılarına. Eyalet sayıları iki puan, iki tane eyalet fazlayız ve nüfus sayıları da fena değil. Tabii daha fazla olabilirdi. Onun dışında teknolojiye baktığımız zaman bir, biz, biz bir nokta sıfır, onlar sıfır nokta seksen altı. Arada sıfır nokta on dört mi ne olma, e, arada teknoloji puan farkı var. Her bakımdan onlardan daha üstüyüz. Onlardan belki oyuna geriden başlamış olabiliriz. Ama yaptığımız yatırımlar, savaşlar neticesinde ülkemizi kalkındırmayı başardık. Bir sonraki bölüm muhtemelen büyük rakibimiz, oyunun başından beri gördüğümüz büyük rakibimiz Venezuela'ya dalacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.